Model Kaşifi YouTube kanalındasınız. Görüntüde izlemekte olduğunuz modelimiz düz örgü üzerine yapılmış yatay çizgilerden oluşuyor. Şimdi bu modelin küçük bir parçasını ben çalıştım. Genel bir inceleme yapalım. Örgümün e, öncesi, öncelikle birkaç sıra lastik örgü ördüm ve üzerine düz örgümü yaptım. Sonrasında ise gördüğünüz bakın bu yatay çizgiyi oluşturdum. Modelimizi dört beş sıra örüyoruz. altıncı sırada e, ters örgüyle haroşa yapıyoruz. beşinci sırayı birlikte tamamlayalım ve devamında haroşamızı yapalım. Evet, ben şişlerimi elime aldım. Örgümü örmeye başlıyorum. Örgümün beşinci sırasındayım. Örgümün arkasında ters örgü yapıyorum. İlmeklerimi ters örgüyle örüyorum. Evet. Ve bir dakika. Bitirdim örgümü. Örgüyü çeviriyorum. Örgümün ön yüzünde düz örgü tarafındayım. Ancak benim şu anda yapmam gereken işlem çizgiyi oluşturmak. Çizgiyi ters örgüyle oluşturacağımı söylemiştim. Arka sırada ters ördüm. Ön sırada da ters örüyorum ve çizgimi oluşturuyorum. Evet. Bu çok kolay bir model ve görüntüsü birbiri üzerine yatay çizgiler, son derece güzel bir model. Umarım sizler de severek yaparsınız. İlmeklerim ön sırada düz, arka sırada ters örüyorum. Birinci sırada e, ters ördüm, ikinci sırada düz, üçüncü sırada ters ördüm, dördüncü sırada düz, beşinci sırada ters ördüm. Altıncı sıraya geçtiğim zaman düz örmem gereken ilmekleri yine ters örüyorum ve böylelikle yatay çizgilerimi oluşturuyorum. Eğer siz arzu ederseniz bu çizgilerin aralığını biraz daha dar veya daha geniş yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Evet, son ilmeklerime geliyorum ve çizgimi oluşturdum. Bakın pek belli olmuyor. Ee, bir ters bir düz daha öreceğiz. O zaman daha net ortaya çıkar. Hemen ters ve düz örmeye başlıyorum. Ters örüyorum çünkü artık ters örgü sıramdayım. Evet, ilmeklerimin sonuna geliyorum.
Bu aynı zamanda ters tarafta yaptığım ilk sıra oldu. Evet. Bakınız, çizgim ön sırada artık oluştu. Ters örgü üzerine ters örgü yaptım. Örgümün düz tarafında düz örmem gereken ilmeklerimi ters ördüm ve çizgimi oluşturdum. Dediğim gibi birinci, üçüncü sırada ve beşinci sırada ters, ikinci ve dördüncü sırada düz örgü yapıyoruz. Altıncı sıraya geldiğimizde ise düz örgü üzerine e, düz örmemiz gereken sırada bütün ilmekleri ters örerek haroşamızı oluşturduk. Arkadaşlar, modelimin anlatımımın sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğen butonuna tıklayarak desteklerinizi vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.